Merhaba, I M D B En İyi iki yüz elli film kanalına hoş geldiniz. Bu seride I M D B Top iki yüz elli filmlerini e, detaylıca inceliyoruz. Bugünkü filmimiz Forrest Gump. Hadi başlayalım. Bu film yani bin dokuz yüz doksan dört yapımı, Robert Zemeckis ve Tom Hanks imzalı biliyorsunuz. Sinema tarihinde gerçekten özel bir yeri var. Film bize zekası belki evet biraz basit ama hayatı çok sıra dışı olan Forrest'ın gözünden yirminci yüzyıl Amerika'sını anlatıyor. E, yani sizin için hem çok kişisel bir hikaye hem de bir nevi şey tarih turu gibi. Bunu biraz açalım isterseniz. Forrest'ın o masum bakış açısıyla Vietnam Savaşı'ndan Watergate skandalına, Elvis'ten üniversite sporlarına, yani nerelere uzanmıyor ki? Bayağı bir yolculuk bu.
Evet, evet. Burada asıl ilginç olan nokta bence filmin ana teması. Yani bir insanın o içtenliği, sadakati ve sevgisiyle hayatta ne kadar ileri gidebileceği meselesi. Forrest'ın böyle karmaşık durumları bile çok basit ve dürüstçe ele alması var ya, e, bize temel insani değerleri hatırlatıyor sanki. Özellikle Jenny'ye olan o koşulsuz sevgisi. Yani sevgi, kayıp, umut, hayal kırıklığı gibi hayatın o iç içe geçmiş duygularını çok net gösteriyor. Bu sadelik ve naiflik bence filmin en büyük gücü. Yani en karmaşık olayları bile anlaşılır kılıyor bu yaklaşım.
Kesinlikle. Teknik açıdan bakarsak da zamanının ötesinde bir yapım olduğu söyleniyor hep. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence. O özel efektler sayesinde Forrest'ı başkanlar gibi hani gerçek tarihi figürlerle yan yana görüyoruz. Hem de şaşırtıcı derecede gerçekçi bir şekilde. Bu da filmi basit bir biyografiden çok öteye taşıyor, değil mi? Yani tarihle kurgu arasındaki çizgiyi çok ustaca bulanıklaştırıyor. Tabii Alan Silvestri'nin o unutulmaz müziklerini de es geçmeyelim. Özellikle açılış ve kapanıştaki o tema, filmin atmosferini ve duygusal derinliğini acayip pekiştiriyor.
Aynen öyle. O efektler meselesi mesela sadece görsel bir numara değil. Forrest'ı sanki tarihin tam ortasına yerleştiriyor ve bizim gerçeklik algımızla oynuyor resmen. Hani sadece Forrest başkanla tanıştı değil de Forrest bizim bildiğimiz tarihin bir parçasıydı. Belki farkında olmadan onu şekillendirdi bile gibi bir his veriyor. Müzik de benzer bir işlev görüyor dediğin gibi. O ikonik tüy sahnesindeki tema mesela sadece duygusal değil, aynı zamanda filmin o melankolik, nostaljik tonunu da belirliyor. Hayatın rastlantısallığı, kırılganlığı.
Evet, o tüy metaforu gerçekten çok güçlü. Peki karakter derinliği ve toplumsal yansımalara gelirsek, Forrest'ın sporda, orduda, iş hayatında, hatta o karidesçilik işinde yakaladığı başarılar, bunlar biraz tesadüf, biraz da azmin ürünü gibi duruyor.
Bunu daha geniş bir çerçeveye oturttuğumuzda film aynı zamanda Forrest'ın o basit ama keskin gözlemleriyle Amerikan toplumundaki değişimleri, farklı dönemlerin sosyal dinamiklerini de yansıtıyor mu sizce?
Kesinlikle yansıtıyor. Şöyle ki, Forrest'ın hikayesi bir yandan Amerikan rüyasını temsil ediyor gibi görünse de diğer yandan onu sorguluyor da. Başarısı hep şansla, iyi niyetle geliyor sanki, planlı bir çabayla değil. Bazı analizlerde diyor ki, bu durum aslında Amerikan toplumundaki pasifliği veya olaylara kayıtsızlığı bile temsil ediyor olabilir. Forrest büyük olayların içinden geçiyor ama onlara tam etki etmiyor ya da tam anlamıyor gibi. Yani film hem bireysel azmin bir kutlaması hem de tarihin birey üzerindeki o ezici gücünün bir yansıması olarak okunabilir. İkisi bir arada var.
Anlıyorum. Yani film, yüzeydeki o duygusallığın ve mizahın altında Amerikan kimliği, tarih ve bireyin bu büyük anlatıdaki yeri hakkında aslında oldukça katmanlı, hatta çelişkili mesajlar barındırıyor diyebiliriz. Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde, yani bu filmden çıkarılacak en temel fikir ne olabilir?
Bence en temel fikir hayatın o öngörülemezliği ve bizim sürekli bir anlam arayışımızla ilgili olması. O meşhur replik var ya, hayat bir kutu çikolatadır, ne çıkacağını asla bilemezsin. Bu sadece laf olsun diye söylenmiş bir şey değil. Aslında filmin belirsizlik, şans, kader ve kişisel seçimler hakkındaki temel felsefesini özetliyor bence. Forrest'ın yolculuğu, yani büyük planlar yapmasak bile, dürüstlük ve sevgi gibi temel değerlerle yaşamanın kendi başına anlamlı bir hayat yaratabileceğini gösteriyor gibi. Ama aynı zamanda tarihin ve koşulların bireyi nasıl şekillendirdiğini de e, biraz acımasızca gösteriyor sanki.
Bu derinlemesine bakış için çok teşekkürler. Forrest Gump'ı bu açılardan tekrar düşünmek gerçekten ufuk açıcı oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizce bu film I M D B'nin en iyileri arasında olmayı hak ediyor mu? Yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.